Herkese merhaba. Ben Kübra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle insan sağlığına çok faydalı olan, bağışıklık güçlendirici, Çukurova yöresinin vazgeçilmez içeceği olan şalgam suyu yapacağız. Benim gibi memleketinden uzakta olan, Çukurova'dan uzakta olan, doğal şalgam suyunu özleyen herkes bu tarifi evinde çok kolay bir şekilde yapabilir. Deneyenlere, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu izledikten sonra sağ alt köşedeki abone ol butonuna basıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hadi gelin şalgam suyumuzu yapmaya başlayalım. beş litrelik bidon için bir kilo kırmızı havuç, bir adet şalgam turpu, bir su bardağı bulgur, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı kaya tuzu ve beyaz tülbent veya kumaş bez. Önceden yıkamış olduğumuz havuçlarımızı uç kısımlarından keselim. Büyük olan havuçları ortadan ikiye bölüp küçükleri direkt atalım bidonumuza. Kesinlikle bozulmuş havuç kullanmayalım. Şalgamımızın tadı e, kötü olabilir. O yüzden dikkat edelim buna. Ben e, bir kilo kırmızı havucu pazardan beş liraya aldım. Şalgam turpumu bir liraya aldım. Bulgurumuz, kaya tuzumuz ve limon tuzumuz için de toplamda iki lira harcadığımızı düşünürsek toplam dört litrelik şalgam suyu elde etmek için bizim maliyetimiz sekiz lira. Gerçekten çok uygun. Dışarıdan litresini beş altı liraya alıyoruz. Ama evde içinde ne olduğunu bildiğimiz, katkı maddesi içermeyen doğal bir şekilde kendi şalgam suyumuzu üretip gönül rahatlığıyla tüketebiliriz. Evet, havuçlarımızı doğradık. Üzerine şalgam turpunu da soyup elma dilimi gibi doğrayalım. Evet, şalgam turpumuzu da doğradık. Şimdi limon tuzumuzu ve kaya tuzumuzu suyumuzun içine ekleyip karıştıralım.
Şimdi bulgurumuzu beyaz bezimizin veya tülbentin içine katıp ağzını güzelce bağlayalım. Bulgur şalgam suyumuzun mayalanması için kesinlikle çok önemli. Olmazsa olmazlardan biri. Ee, ev yapımı bulgur olursa daha iyi olur. Ama marketten aldığımız bulgurlarla da sıkıntı yaşamadan şalgam suyumuzu elde edebiliriz. Bulgurumuzu da koyduk. Şimdi suyumuzu da ekleyelim. Tahminen dört litre kadar, e, çeşme suyu, içme suyu fark etmez. dört litre kadar su ekleyelim. Ağzını tamamen doldurmamıza gerek yok. Bir parmak kadar boşluk kalsa bizim için yeterli olur. Bir haftada veya dört beş günden sonra üzerinde beyaz beyaz köpük köpük, e, kabarcıklar olacak. Bu şalgamımızın oluşmaya başladığı anlamına geliyor. Kesinlikle beklenilen bir durum, şaşırmayın. Bidonumuzun ağzını sıkıca kapatıp güneş ışığı görmeyen karanlık bir yerde bir ay muhafaza edeceğiz. Bir ay sonra şalgam suyumuz içmeye hazır olacak. Evet, bir ay geçti. Şalgam suyumuz bakalım nasıl olmuş. Şu üzerinde gördüğünüz, ıı, turşuda da olan o beyaz beyaz pamukçuklar, e, tamamen, e, olduğu anlamına geliyor. Onları, e, yani şalgam turpumuzu üzerinden alalım. Havuçlar kalabilir. Evet, bir güzel de şalgamımızın suyunu süzelim. Gerçekten kıpkırmızı oldu. Çok yoğun, çok güzel. Şimdi göreceğiz rengini de zaten.
Evet arkadaşlar, şalgam suyumuz harika oldu. Siz de kendi şalgam suyunuzu evde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için sağ alt köşedeki abone ol butonuna basıp videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Herkese lezzetli günler dilerim.